Türkiye'mizin koronavirüsle mücadelesi nasıl gidiyor? Bugüne kadar hiç görmediğimiz rakamları görüyoruz son günlerde. Ne yazık ki 107.530 vatandaşımız koronavirüse yakalandı. Böyle bir rakamı ne duyduk, ne gördük, ne de olabilirtesi var diye inandık. Uzmanlar uyarmıştı, o ayrı. Test sayısı 455.463 olarak gerçekleşti. Test sayısı da çok yüksek seyrediyor. 107.530 vatandaşımız ne yazık ki koronavirüse yakalandı. Bakın vefat sayısında da dramatik bir artışa şahitlik ediyoruz. Zira 233 vatandaşımız hayatını kaybetti. 233, dile kolay. 88.014 kişi ise koronavirüse yakalandı ve iyileşti. Peki en az 2 doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus. 2 doz aşı yapılma oranı %84.52. Hem bir, hem iki, hem üçüncü doz aşısını yaptırmış vatandaşlarımızın toplam rakamı, şu kısmı söylüyorum, 142 milyon 522 bin 697. İller genelinde renk dağılımında şöyle bir üstten göstereyim. Sonra da gelin turkuaz tablonun, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen dünkü tablonun ayrıntılarını birlikte inceleyelim.